Efendim Küçükçekmece Gölü, e, kentsel dönüşüm binaları, yer yer gruplar halinde gezen Afgan gençler. Bugün Küçükçekmece'deyiz ve burada Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçları yüzde kırk bir Cumhur İttifakı, yüzde otuz sekiz Millet İttifakı şeklinde sonuçlanmış son seçimlerde. Burada insanlara soracağız, e, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye. Burada hanımefendiler ve bir bey İmamoğlu İmamoğlu aldık. İlk oyumuz İmamoğlu aldık.
İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu iyiyiz.
Ha, çok neşelisiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Cebinizde harçlık var mı?
Var.
Çok güzel. Gençlerin durumu nasıl?
Çok bir şey diyemem ama çok da iyi değil.
Çok bir şey değil, çok da iyi değil.
Evet.
Atatürk'ü seviyor muyuz?
Çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Efendim İmamoğlu mu?
Kes, İmamoğlu kesinlikle.
Bir İmamoğlu.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu daha aldık. Size soralım hanımefendi. Evet. Anketimize çok hızlı başladık. üç İmamoğlu mu oldu sevgili kameramanım? Gençler var. Soralım efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim dediler. Anketimize devam. Merhabalar. Anket yapıyoruz. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Efendim anket yapıyoruz. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu mu diye.
Ekrem İmamoğlu.
Eyvallah, teşekkür ederim. Gençler var efendim. Merhabalar.
Merhaba.
Alkışlar geliyor. U B Haber sokağı şenlendirdi. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum siz efendim.
Murat Kurum kesin.
Murat Kurum. E, nişanlı mısınız?
Evet, nişanlıyız.
Evlilik düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz.
Bir evliliğin ne kadara mal olacağını hiç hesapladınız mı?
Hesapladık.
Para var mı?
E, çok şükür.
Çok şükür diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen buyurun.
Çalışıyoruz. Kolay gelsin.
evet, Eyvallah. Efendim merhabalar. Teyzem nasılsın?
İyiyim.
Konuşmasın. Konuşmasın mı? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, boş ver sen o konuyu.
<laughs> Annem yok yok konuşmasın. Hadi gel anne.
He. Hangisidir?
Annem yok yok.
Eyvallah.
Anne yürüsene ya.
Teşekkür ederiz. Boş ver teyze sen git hadi. Allah'a emanet ol. Merhabalar.
Merhabalar.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu aldık. Gençler gelin. Umut veriyorsunuz şu gençlerin haline bak. Yılda on kitap bitiren, yüz kitap bitiren. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum.
Abi AK Parti neydi o.
Ne derse o. Yılda kaç kitap bitiriyorsun?
Aynen. Hiç abi okumuyorum.
Hiç bitiriyorsun.
Yok abi.
Paran var mı?
Yok abi.
O çok güzel. Çok güzel. Sen kardeşim?
Ben abi kitap bitirmiyorum ya.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu ya abi.
Ekrem İmamoğlu aldık. Gençler umut veriyorlar gerçekten. Anketimize devam edelim. Size soralım efendim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye anket yapıyoruz.
Hiçbiri.
Hiçbiri. Neden?
Hiçbiri. Hiçbirine güvencim yok.
Eyvallah. Teyzem nasılsın?
Teşekkür ederim.
Kameraya bak, ünlü ol.
Yok canım.
Ha. İleride hava atarsın.
Değil mi?
Çok ünleneceğiz biz.
Aha.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
C H P'liyim çünkü.
Şaka mı?
Tabii ki ciddi.
Teşekkür ederim. Anketimize devam edelim. Evet, nasıl gidiyor anketimiz? Küçükçekmece efendim burası. Evet. Merhabalar. Anket yapıyoruz, size de soralım. Bolluk var dediler. Koştuk geldik Küçükçekmeköy'e.
Evet.
Bolluk var mı?
Ne bolluğu?
Efendim gıdada, parada, huzurda bolluk.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Anketimize devam edelim. Evet. Buraya da hayatımda ilk defa geliyorum. Yıllardır İstanbul'u bilirim. Okulumu da burada bitirdim. Bir zamanlar akademik kariyerin Türkiye'de işe yarayacağını düşündüğüm yıllar. Okul yıllarım.
Evet. Evet.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya neden İmamoğlu? Ya vallahi ben işin açıkçası bunlar bunlar kazanmasın da kim kazan?
Bunlar olmasın da kim olursa olsun.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Gel. Gel gel gel. Gel.
Adalet sistemini düzeltsinler abi.
Niye adalet yok?
Abi ben şimdi ev hapsim var. Ben bunu inkar etmiyorum. Ev hapsimden dolayı ben bilgi almaya gittim.
Evet.
Denetim serbestine. Beyefendiler bana bağırıyor. Tutanak yazacaklarmış.
Türkiye'de adalet var.
Ya abi Türkiye'de neyin adaleti var abi ya?
Adalet sarayları var.
Ya abi adalet madalet yok.
Hangi suçlamadan yattın?
Abi ben tüm suçlamalardan girdim. Burada abi savcılığa parayı veren çıkıyor karı.
Hangi maddeyi söyle?
Ben cezaevinde gördüm abi bunu.
Allah Allah.
Parayı indiren çıkıyor.
Türkiye'de.
Parayı indiren çıkıyor aynen abi.
Allah Allah. Türkiye'de adalet yok diyor. Çok şaşırdık. Efendim Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum. Bolluk var mı?
Nasıl?
Huzur var mı? Para durumu nasıl?
Huzur var tabii, baksana.
Evet.
Bu kadar aylak insan olur mu para olmasa?
Ay. Evet değil mi?
Hafta içi.
Az önce bir ankette de sordum.
Hayır hayır hafta içi ve bu kadar aylak insan var.
Evet. Efendim dolaşmaları paranın olduğuna mı delalet?
E dışarıya git bir, bir şişe, bir pet şişe yarım on lira.
Bir Amerikan dizisi. Amerikan dizisi vardı The Walking Dead diye. Orada da böyle dolaşıyor zombiler. Orada da para olduğu anlamına mı gelir? Bu düz mantık olmuyor mu biraz?
Şimdi düz mantıktan gidersen diyalektik, yani sen biliyorsan biraz düz mantıkla diyalektik mantık çok farklı şeylerdir.
Evet. Evet.
O yüzden sen düz mantıktan gitmeyeceksin.
Evet.
Yani düz mantıktan gidersen şöyle, ben onu dövebilirsem o da seni dövebilirse ben seni döverim demektir düz mantık.
Evet.
Ama sen onu dövebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun.
Tamam.
Biz anketimize devam edelim.
Evet. Anket ne?
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu mu diye sorduk. Sen de Murat Kurum dedin.
Ekrem, ha, Ekrem İmamoğlu belediye başkanı mıydı?
Değil miydi?
Ben görmedim beş yıl boyunca.
Öyle mi?
Ya Cumhurbaşkanı adaylığı peşindeydi, ya Cumhurbaşkanı yardımcılığı peşindeydi, ya C H P'yi dizayn etme peşindeydi, ya il kongresinin peşindeydi, ya Türkiye'yi geziyordu, ya kayak yapıyordu, ya İngiliz büyükelçiyle gizlice yemek yiyordu, ya Bodrum'da denize giriyordu, ya içki içiyordu.
Teşekkür.
Ha seçim olunca da camiye gidiyor.
İçki içerse olmaz mı?
He?
İçki içerse olmaz mı belediye başkanı?
İçki?
Evet.
İçki iç.
Çocuklara tecavüz etmiyor en azından.
Normalde içki içiyorsa seçim zamanı geldiğinde camiye gidip Yasin okumayacak.
Evet. Hem içki hem okuma olmaz diyorsun.
Olmaz tabii ki canım.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Olur mu? O zaman ne olur biliyor musun? O dini istismar etmek demektir.
Anketimize devam edelim.
Teşekkür.
Dini. Teşekkür ederim. Bizi evet bizi takip edin. Burada bir merhabalar anket yapıyoruz. Tamam size soralım. Efendim merhabalar. Anne kız mı?
Anket yapıyoruz, İmamoğlu mu yoksa Ekrem, e, Murat Kurum mu diye.
Hiç, hiç.
Niye küstün mü?
Hiçbiri.
Küstüm dedi bak, merhabalar.
Merhaba.
Bizce de hiçbirisi. Hiçbirisi.
Ama ama ben e, İstanbul'da, büyükşehirde ne Kurum ne de e, İmamoğlu.
Evet.
Küçükçekmece'de e, Aziz Yenay.
Evet. Yani hangi parti?
Sade ve sade Küçükçekmece için AK Parti.
AK Parti. Efendim teşekkür ederim.
Aynen.
Genç bir arkadaşım var. Senin oyun var mı?
Yok.
Oy yok. O zaman kendine iyi bak. Merhaba.
Merhaba abi.
Çok sert geldin.
Estağfurullah abi, benim bakışım öyle.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim abi.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Aydınlat bizi.
Abi ben şu an geçen e, Ekrem İmamoğlu demiştim. Niye?
Vaz mı geçtin?
Vazgeçtim. Niye?
Allah Allah.
Hala merak ediyorduk. Diyorduk ki acaba yapacağız, yapacak, yapacak, yapacak deniyordu. Ortada yapılacak projeler vardı. Yapıldı dendi. Hala bitmeyen projeler var.
Şimdi Kimi seçmeye karar verdin?
Şu an yine AK Parti'ye doğru yöneliyorum.
Yöneliyorsun.
Aynen öyle.
Kararsız yazalım mı seni?
İnşallah kararsız yazarsan sevinirim abi.
Evet, Teşekkür ederim. Bir başka bir arkadaşımız, farklı bir görüş. Teyzem merhabalar. Nasılsın canımın içi? Konuşmuyor musun?
Teşekkür ederim. Konuşuyorum.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Emeklinin durumu nasıl?
Ay, perişan yerlere sürünüyor.
Perişan yerlerde sürünüyor.
on milyon. Zam zam on bir lira.
Burada çok Afgan kardeşimizin olduğu söylendi. Afganca öğrendiniz mi?
Var var.
Öğrendiniz mi biraz?
Ay, ben kendi dilimi konuşuyorum anca. Ne?
Sonra Afganca öğrenin, bunlarla bir iletişime geçin yani.
çok, Çok çok. Neden?
Efendim?
Neden geçelim?
Ya misafirperverliğimizi gösterelim. Olmaz mı diyorsunuz? Ben teşekkür ederim. Burada iki beyefendi var. Onlara da soralım. Efendim anket yapıyoruz, size de soralım dedik. Teşekkür ederim. Anketimize devam edelim. Orada bir amca var, bize bakıp bakıp duruyor. Buyurun. Nasıl gidiyor anket? Merhabalar. Kaçmayın efendim. Şurada bir amca geliyor. Bak gel amcaya soralım. Bak burada bir genç var. Kaçıyorlar kameralardan. Merhabalar. Anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem.
Tabii ki Ekrem. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Allah'a şükür huzurluyuz. Sağ ol kardeşim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Kolay gelsin. İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsun. Teşekkür ederim. Merhabalar. Teşekkür ederim. Devam edelim şu aşağı doğru. Kaçıncı dakikadayız? Küçükçekmece'de anketimiz çok hızlı başladı. Kendine iyi bak. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Evet. Amca buyurun. Anketimize konuşun. Genç bir arkadaşım var. Çok mutsuz geliyor. Sana soralım mı? Yok sormayalım. Kaçtı gitti bak. Sadece yaşlılar konuşuyor. Gençler korkuyor. Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Ekrem usta, Ekrem.
Ekrem, Ekrem dedi. Devam ediyoruz anketimize. Ha? Merhaba, Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye soruyorum.
Abi yorum yapıyorum, siyasetten memnun değilim.
Bıktım diyorsun.
Yani memlekette çok problem var biliyorsun.
Evet.
Siyasetçi, şöyle söyleyeyim, insanımızda siyasetçiye de kendine de güven yok.
Sıkıntı çok diyorsun.
Net.
Eyvallah, teşekkürler.
Net yani.
Size soralım. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye gidiyorum çok.
Dem Parti.
Dem Parti.
Evet.
Dem Parti olmasaydı kime verirdiniz efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu, bir Dem Parti aldık. Gençler geliyor bak orada. Merhabalar. Kaçmayın efendim.
Evet, merhabalar. Merhaba. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Niye?
Öyle.
Son seçimde kime verdin?
Hiçbiri.
Devam edelim, hadi gel. Evet. Küçükçekmece burası. Merhabalar. Size soralım mı Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Merhabalar efendim. Size soralım mı? Teşekkür ederim. Gençler geliyor. Umut dolular.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Oğlum bize yine amcalar konuşuyor. Amca merhabalar.
Merhaba.
Amca da mı konuşmuyor? Babanız mı efendim?
Amca.
Evet. Merhabalar, anket yapıyoruz. Size de soralım Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye. Çekmeyiz, korkmayın.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Ekrem Ekrem.
Tabii ki.
İki Ekrem aldık. Merhabalar. Çok karizmatik bir amcamız geliyor.
Evet.
Bu karizma bende olsun, benim havamdan geçilmez.
Evet.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Tesbihine bir bakalım. Yemin ediyorum renk kattın anketimize. Merhabalar genç bey.
Anket yapacağım ama beraber üçümüz bir resim çektirelim.
Tamam, Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Şu anda kararsızım.
Şu anda kararsızsınız. Hazırlayın makinenizi. Efendim hızlı olun ama anketimiz devam ediyor.
eyvallah, Eyvallah.
Hızlı olmanız lazım.
Acıday bizim bir arkadaş.
Öyle öyle çektiremeyiz. Anketimize devam edelim ya da yayınımızın sonunu bekleyin. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu hanımefendilere soralım.
Yok, sağ olun.
Evet, anketimize devam edelim ki yayını kesemiyoruz maalesef. Evet. Merhabalar, Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Vallahi şu anda kafam hiçbirisini basmıyor. Sıkıntı.
Sıkıntı.
İkisi de olsun, ikisi de olmasın.
İkisi de olabilir mi?
Olabilir. İkisi de olsun.
İkisine de ver. Nasılsınız? Tinky minki gibi geliyorsunuz. Neyiniz oluyor?
Komşum.
Komşunuz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyor.
Ekrem İmamoğlu. Çok beğeniyoruz.
Teyze sen-
O da aynen.
Dur bir kendi karar versin.
Duymadım, duymadım.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ya Murat Kurum bir tane ya.
Ekrem Ekrem
Teyzeyi kararsız yazıyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Merhaba.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kırmızılı bir abi var.
Yok abi, hiçbirine yok.
Hiçbirine yok. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Bak bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Size soralım.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu daha aldık genç.
İmamoğlu baba.
İmamoğlu efendim, gençlerin durumu nasıl?
Gençlerin durumu kötü ya.
Gençlerde para var mı?
Ben sanmıyorum gençlerde para olduğunu. Yani bütün gençler, bak ben size açık söyleyeyim.
Yaşınız kaç? Ne iş Evet.
Bütün gençler şu anda kumar.
Kumar.
Hepsi hepsi o Bonanza denilen oyunda oynuyorlar. Bütün gençlerin hali şey yani kötü.
Evet.
O çocukların ben iş yani ge- geleceklerinin iyi olmasını istiyorum.
Yok diyorsunuz.
O yüzden kökten bir değişim şart bence.
İmamoğlu diyorsunuz.
İmamoğlu belediyede ama ben komple bütün değişimi istiyorum yani.
Efendim, teşekkür ederim. Anketimize devam edelim. Bir hanımefendi var. Size de soralım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hangi kanal bu?
Bizim U B Haber diye bir kanal.
Haber.
Evet.
Evet, buyurun.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
E, tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu aldık. Teşekkür ederim.
Murat Kurum.
Murat.
Evet.
Nasıl vatandaşın durumu?
İdare eder.
İdare eder. Teşekkür ederim. Anketimize devam ediyoruz. Bak ne kadar çok başörtülü hanımefendi Ekrem İmamoğlu dedi. Kamerayı sallama. Efendim merhaba, tatilden mi geliyorsunuz? Para çok olunca tabii.
Evet abi.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Merhabalar. Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ee, cevabım e- Ekrem.
Neden Ekrem?
Neden Ekrem? Neden Ekrem değil? Sen normal nesin sen?
Ben kanalım, kendi kanalım.
He. O şey galiba. Bu internet internet dalgası değil mi?
He, Onunla alakalı.
He.
Memnun musunuz Ekrem İmamoğlu?
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Evet. Ben çok şey konuşmak isterim ama sana da yazık olur, bana da yazık olur.
Çok sağ olun efendim. Aynen. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Anketimize devam ediyoruz. Orada bir kaçtılar gittiler bak, anne kızlar. Merhabalar. Teyzeler geliyor bize yine teyzeler. Merhabalar. Anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Cevaplamıyorlar, görüyor musun? Merhaba canım benim.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu diye soruyor.
Vallahi ben Ekremciyim.
Vallahi gözlerle de eşarp takım olmuş ha.
Ha, ben
Teyzemin gençliği çok güzelmiş.
Evet, ben Ekremciyim.
Tamam canımın içi. Allah'a emanet ol. Merhabalar.
Merhaba Merhaba.
efendim.
O, Mur, o Murat Kurum, o, o dokuz işçi öldü. O zaman imza atmış o, o zaman şeyken.
Allah Allah.
Ya onun hesabını nasıl verecek o Murat Kurum?
Soralım nasıl verecek efendim?
Veremez ki.
Veremez mi?
Veremez ki.
Sizin oyunuz kime?
dokuz kişi.
Açık ara İmamoğlu.
Açık ara. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Genç bir arkadaşım var.
Merhaba abi.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu abi.
İmamoğlu nasıl gençlerin durumu?
Ee, abim biz DEM Partili olduğumuzdan dolayı İmamoğlu'na veriyoruz. Ee, evet
Evet. DEM Parti aday çıkarsa da verir misin?
Yok, aday çıkarsa kendi adayımıza veririz abi.
Ha.
Tabii.
Henüz net değil diyorsun.
Evet, kendi adayımıza veririz.
İmamoğlu yazalım. Adayın çıkarsa verirsin, tamam mı? Anketimize devam ediyoruz. Merhabalar. Kadınlara çok sorduk. Çok da cevap verdiler bugün. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
E, tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Nasıl Küçükçekmece bu sefer muhalefete verecek mi oy?
Hayır.
Merhaba. Sizin oyunuz kime?
Ben hangisi söylemeyin şimdi ya.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkürler.
Sen onu bana sordun, şunu al.
Ben onu mu?
He, satan sana.
Ha, ben yayındayım, onu sonra alayım birazdan, bekle. Yayın bitsin, ben şimdi para ödeme işlemi mi yapayım yayında? Efendim U B Haber'e yayında ticari teklifler geldi. Ama reddettik. Meslek etiğine uygun olmadığı için. Merhabalar.
Merhaba. Para
Çok mühim şeyler konuşuyorsunuz biliyorum ama Ekrem, Ekrem İmamoğlu mu Murat? Ne vereyim?
Sana, sen röportaj yapıyorsun, para alıyorsun, bize de para vereceksin. Öyle bedava yok.
Ben?
Bana ne, işine gelirse abi.
Ekrem İmamoğlu, Murat
İşine, işine gelirse.
Ben yabancı.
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 Türkçe bilmez, mafi. Arabi. Arabi.
Vallahi onlar benim arkadaşlarım.
Arabi.
Efendim?
Onlar benim arkadaşlarım.
Nereli onlar?
Antepli.
Antepli. Efendim e, se, e, adayınız kim İstanbul Büyükşehir?
Ya boş ver.
Eyvah s*** et dedi amcacığım. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun. Anketimize devam edelim. Size soralım Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye.
Teşekkürler.
Merhabalar. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben de sana soruyorum.
Ben İstanbul'da değil benim oyum. Vallahi İstanbul'da değil. Benim oyum Bursa'da.
Murat Kurum.
Murat Kurum diyorsun.
Murat Kurum.
Emeklide para var diyor.
Murat Kurum.
Aa, çok güzel. üç oyun mu var?
on beş on beş oyun var.
on beş oyun var.
Bürokrasiden geliyor.
Evet.
Güzel bir insan, çalışkan bir insan.
Okey.
Her şeyi bilen bir insan.
Evet. Vallahi paltonun altına spor ayakkabıyı da giymişsin. Ayrı bir e, bakış açısı mı olaya?
Sen de montun altına fanilye giymişsin.
E ben de bunu, sen de benden öğren, ben de senden bir şeyler öğreneyim.
Güle güle. Öğren, daha, sana, sen, Senin öğreneceğin daha çok şey var.
Görüşürüz canım amcam. Allah. Eyvallah canım amcam, Allah'a emanet olun. Burada bir beyefendi var. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyor.
Devlet memuruyum.
Devlet memurusun. Devlet memurların İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi birinci madde.
Olmaz. Olmaz.
İfade özgürlüğü.
Bana da sorursan Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Burada çok şık bir beyefendi var. Adeta böyle podyumdan kaçmışçasına, mankenlere taş çıkarırcasına.
Ha, Mankenler bana taş çıkarıyor.
Evet.
Buyurun.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Ya hangisini hangisine versen hepsi birbirinde bedel. Seçildiği zaman vatandaşı tanımıyor. Tanımıyor, Tanımıyor.
Tanımıyor diyorsun. Seni de mi tanımıyorlar?
Makamına gidemezsin, bir şey yapamazsın.
Allah Allah.
Herkes yoluna düşmüş.
Teşekkür ederim. Kararsız yazalım efendim. Merhabalar. Anket yapıyoruz Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye.
İmamoğlu.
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 İmamoğlu, İmamoğlu burada bir yerde mi oturuyor? Ne yapıyor ha sevgili kameramanım? Evet, kalabalığa doğru gidiyoruz. Kaçıncı dakikadayız? yirmi. Anketinizi uzun tutun lütfen diyen bizim U B Haber takipçileri için anketimizi biraz daha uzun tutacağız. Efendim, Küçükçekmece'de anketimiz bütün hızıyla da. Merhaba teyze. Telif yeriz. Şu müzikten uzaklaşalım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ne diyeyim?
Sen ne bileyim sen.
Ben Ekrem.
Sen Ekrem.
Evet.
İmamoğlu.
Evet.
Eyvallah siz. O nasıl bir bakış? Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Size soralım efendim.
Kimdik ne sor?
Ek- Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum aldık. Sessiz bir Ekrem Ekrem dedi. Anketimize devam edelim. Müzikten uzaklaşalım. Telif yeriz. Dur yolcu. Nereye gidiyorsun? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu aldık. Burada teyzelerimiz var. Merhabalar.
Merhaba, İmamoğlu tabii.
İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu. Evet, anketimize devam ediyoruz. Küçükçekmece'de bütün heyecanıyla. Efendim anket yapıyoruz. Şöhret ayağınıza kadar geldi.
Yok, sağ olun.
Anket yapıyoruz, size de soralım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu, bir Murat Kurum aldık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Merhabalar, anket yapıyoruz. Size de soralım mı Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye.
Memleket batmış. Niye soruyorsun?
Nere batmış?
Batmadı mı?
Dibe batmış.
He?
Memleket dibe bat.
İBB değil, memleket battı. İmamoğlu kardeş.
İmamoğlu diyor.
Ha,
Teşekkür ederim. Evet. Güzel de bir kalabalık var ha. Sevgili kameramanım. Ha? Bak başörtüleri de soralım. Sonra sorma diyorlar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diyoruz?
Ekrem İmam, İmamoğlu sonuna kadar.
Sağ olasın. Teşekkürler anketimize dahil olduğunuz için. Turşucu musunuz?
Yok.
Öyle burada duruyorsunuz.
Aynen boş.
Futbolcu musunuz?
Eskiden futbolcuydum.
Eskiden futbolcunuz. Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem Bey.
Ekrem Bey teşekkür ediyoruz. Teşekkür etmeyi unutmayalım. Çok fazla eleştiri alıyoruz. Teşekkür etmediğimiz için. Buyurun, sizi rahatsız etmiyoruz. Merhabalar, anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teyzem nasılsın?
Teşekkür
Ay teyzem gençliğinde çok güzelmiş. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Vallahi Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. YouTube'a giriyorsun, beni takip ediyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ben seni çok sevdim. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim.
Canım benim, görüşürüz. Lütfen buyurun.
Çok sağ olun.
Efendim anketimize devam ediyoruz. Kaçıncı dakika? K kaç? yirmi iki. Gençlere soralım. Oyunuz var mı? on sekiz olmadınız mı? Bir amca geliyor tesbih elinde. Merhabalar, sorma bana diyorsun. Seni kaçırdığımız için üzgünüz. Anket yapıyoruz, size de soralım. Merhabalar. Anketimizi sizinle son buldurmak istiyorum müsaadenizle. Şöyle aranıza geçeyim.
Buyurun.
Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Biz çalışana, çalışana veririz.
Siz, çalış- Murat Kurum efendim.
Murat Kurum.
U B Haber Küçükçekmece anketine iki Murat Kurumcu'ya sarılarak son veriyor.
değil.
Ondan sonra tarafsızlığımız hakkında kötü yorumlar yapanlar oluyor. Biz tarafsızız yani.
Evet evet.
Evet.
Kötü yorum yapmaya gerek yok.
Evet.
Tarafsız bir kanal.
Evet. Bir daha söyle.
E, ya ben kesin bilmiyorum ama ya.
U B tarafsız bir kanal.
Ya bana bak, süper bir adam.
Sizleri çok seviyorum. Al. Bak, işi biliyor diye U B Haber hakkında yorumlarınızı alalım.
Yok yok yok.
Ya, konuşmuyorsun ama.
Biz de sizi seviyoruz.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Efendim biz de sizi çok seviyorum.
Allah
Şöhret ayağınıza kadar geldi.
Teşekkür ediyorum.
Anketimize el sallayın.
Televizyon sinema mezunu musun?
El el sallayın. Sinema mezunu musun? Ne mezunu olduğumu bir bilsen ha.
Allah aşkına.